Fakirliğe sebep olan 24 şey nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gelin anlatalım. 1. Ayakta bevl etmek, yani işemek. Tuvalet ihtiyacını ayakta karşılamak. 2. Cünüp iken yemek yemek. 3. Ekmek kırıntılarını hani küçük ya, küçük bir şey olmaz deyip üstüne basmak, bile bile basmak. 4. Soğan ve sarımsak kabuğunu ateşte yakmak. 5. Alimlerin önünde yürümek. 6. Atasını, baba ve dedelerini ve anasını adıyla çağırmak. 7. Rast geldiği ağaç ve süpürge çöpüyle dişini kurcalamak. Mesela önüne ne geldiyse dişimi kurcalıyorum bununla. Temizleme maksadıyla. 8. Elini balçık ile yıkamak, karıştırmak. 9. Eşik üzerine oturmak. 10. Tuvalet ihtiyacını giderdiği yerde abdest almak. 11. Çanağı ve çömleği yumadan, yani yıkamadan yemek koymak. 12. Elbisesinin bir söküğünü üstünde dikmek. Mesela ben şunun mesela şurası sökük, burayı buradayken dikmem. 13. Yüzünü, eteğini elbisenin ucu ile silmek. 14. Aç iken soğan yemek. 15. Evinde örümcek yuva yapmasına izin vermek. Örümceklerin yuva yapmasına izin vermek bile bile. 16. Sabah namazını kılıp mescitten aceleyle çıkmak bile bile. 17. Erken pazara varıp bilerek geç çıkmak. 18. Yoksul kimseden ekmek satın almak. 19. Ataya ve anaya yavuz, yani kötü dua etmek. Çoğunumuzda var bu. 20. Çıplak yatmak. 21. Kap kaçağı örtüsüz koymak. Mesela arkadaşlar yemek tencereleri olsun, herhangi bir kabınız olsun. O kabın üstünü kapatın gece uyumadan önce mutlaka. Yoksa sıkıntıları var. Ve fakirliğe de yol açıyor biliyorsunuz. 22. Çırağı, kandili üflemek suretiyle söndürmek. 23. Her şeyi besmele çekmeden yapmak. Mesela örnek veriyorum, bir kaba aldınız bir yere koyacaksınız. Besmele ile koyun. Bir iş yapacaksınız, besmele ile yapın. Yapmazsanız fakirliğe sebep. 24. Şalvarını ayağında giymek. Bu kadardı. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle. Bunlara dikkat edelim.